Aa, telefon çalıyor ya. Bu telefon da böyle. Kim arıyor beni ya? Bu kim lan? Ee, alo.
Hani Sakar abi gel bize hamburger yap.
Lan ne hamburgeri, uyuyorum ben, ne saçmalıyorsun?
Hani Sakar abi hani hamburger yapacaktın la?
Ya tamam yapacağım hamburger, uyuyayım oğlum ya.
Hani kalk la kalk la hamburger yap, dışarıda bekliyor.
Ya kapat Mahmut ya. Bu ne arkadaşlar? Ee, günaydın hepinize. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi arkadaşlar bugün güzel uyandım. Yeni evimiz arkadaşlar hayırlı olsun bu arada, gördüğünüz gibi. İçini yavaş yavaş doldurmaya başladık. Vallahi elimi yüzümü yıkayacağım da tuvaleti daha yaptıramadık arkadaşlar. Umarım bu tuvaleti de yaptırabiliriz. Ee, oğluş neredeydi ya? Bana yardım etmişti.
Baba.
Heh, efendim oğlum.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Uyuyordum vallahi, yorulmuşum.
İyi baba iyi vallahi iyi uyudun mu bari?
Uyudum oğlum, uyudum. E sen ne arıyorsun burada?
Ya ne yapayım baba, canım sıkılıyor ya.
Ya sıkma canını, boş ver. Havuza falan gir oğlum, ne olacak? Ben de elimi yüzümü yıkayayım, su yok ki evde.
Doğru babacığım, sen git be eli yüzünü yıkayık.
Tamam oğlum, gideyim bir yıkayayım şöyle. Oh tamam. Şöyle.
Hani Sakar abi nerede kaldı hamburgerler?
Ya manyaklar hala hamburgercide duruyor arkadaşlar. Neyse şöyle gidip bakayım bir şöyle. Oh tamam Allah. Lan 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 lan. Bu ne lan böyle? Bir dakika. Nereye düştüm lan ben? Oğluş. Oğlum burayı kim yaptı?
Ne bileyim baba ben.
Oğlum ne yapmışlar lan buraya? Yanıyorum. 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 Su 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 su. Yanıyorum. Arkadaşlar bana tuzak kurmuşlar. Kim kurdu lan bu tuzağı? Mahmutlar siz mi kurdunuz?
Hani Sakar abi hamburger?
Oğlum bunlar kuramaz ki. Bunlar da akıl yok. Bunlar hamburger deyip duruyor. Lan oğlum bunları kim yaptı lan söylesin lan. Oğlum intikamımı alırım bak kim yaptı bunu? Allah Allah. Evim yanıyormuş lan az kalsın. Neyse ucuz kurtulmuşuz oğlum.
Evet baba, Allah'tan çok fazla tahta yok.
Evet oğlum evde Allah'tan fazladan tahta yok. Evin içinde var sadece. Bir dakika. Hemen gideyim arkadaşlar şu kazmamı alayım. Ki şu kovalarımızı alalım arkadaşlar. Daha sonra gideyim de şey yapayım ya, şu lavları falan alayım. Ne yapmışlar evimin önüne ya? Yeni yaptırdım oğlum bu evimi de. Şöyle şunları alayım. Allah bunlar doldu ya. Ne ara doldun? Altı tanesi de doldu arkadaşlar. O kadar mı fazla varmış? Neyse şöyle alalım. Bir üç tane daha. Hemen devam edelim. Şunları da almam lazım çünkü. Gel bakalım buraya. Hop son bir tane daha almam lazım.
Hemen şunları bırakayım şuraya. Hop bir tane daha ver kova. Tamam. Şu son lavı da aldım mı? Aldım arkadaşlar, süper. Şimdi şu spike'ları kıracağım. Bundan sonra arkadaşlar bana bunu kim yaptıysa onu bulacağım.
Hadi baba beraber vuralım.
Tamam oğlum gel. Ben de beraber gel, beraber buluruz. Ama ilk önce şunları kırmam lazım benim. Evimin önünü çok mahvetmiş bunlar. Ama arkadaşlar hele bir Mahmut çıksın var ya. Ağzını yüzünü kıracağım onların. Beklesin onları, beklesin. Hele bir sesleri çıkar arkadaşlar. Ama şunlardan olacağını hiç ümit etmiyorum. Çünkü bunlar arkadaşlar sabahtan beri hamburger bekliyor. Bakalım arkadaşlar onlara hamburger satabilecek miyim bugün? Umarım arkadaşlar zamanımız kalır. Ama ilk önce şu evimin önünü düzeltmek istiyorum. Bana niye böyle tuzak kurdular ben de bilmiyorum. Daha yeni geldim ya. Yeni evimin tadını bile çıkartamadım arkadaşlar. Bugün normalde tuvalet yaptıracaktım. Ama arkadaşlar galiba bu başıma gelen olayla uğraşmam lazım. Şöyle hızlıca şunları alayım. Oh, Allah'tan hızlı bir şekilde bitirdim de arkadaşlar. Sorun yaşamadım.
Baba hadi şunları al da evin önünü daha sonra doldurursun.
Yapacak bir şey yok oğlum. Ne yapayım? Evimin önünü daha sonra dolduracağım. Zaten baksana merdivenler de yanmış. Daha çok tamire ihtiyacı var bu evin. Oh, bir de bununla uğraşacağız arkadaşlar. Şöyle şunları şimdilik şuraya bırakayım. Hadi bakalım şimdi dışarı çıkalım bakalım bakalım arkadaşlar ne var. Oğluş gel gel.
Geldim baba geldim.
Heh, evet çocuklar, hamburgerleri dağıtıyorum.
Hadi dağıt abi dağıt.
Tamam tamam dağıtıyorum dağıtıyorum. Şöyle da, e, hemen hamburgerleri verelim arkadaşlar hamburgerlerinizi. Tamam. Hamburgerlerin tanesi yüz lira, daha sonra alacağım parasını.
Eyvallah abicim, verik verik.
İyi iyi verirseniz iyi. Şöyle hop bunları vereyim sizlere. Tamam mı?
Hadi tamam abi, eyvallah. Çok güzel abi.
Ne demek ne demek, afiyet olsun. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Öf ya nereden bulacağım ben bunları? Manyak mıdır nedir bunlar ya? Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Hop, aha! Zombi var lan orada. Aha! Arkadaşlar bir şey bulduk. Bir dakika bir dakika bir dakika. Zombilerin ne işi var lan burada? Ne yapıyor bunlar? Hii, Bu ne oğlum? Bana bakıyorlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan arkadaşlar. Bunlar beni işaretliyor lan. Bu benim evim değil mi? Vay sizi vay. Bütün planı bunlar yapmış.
Anlaşmayı tamamsın değil mi zombi kardeş?
Hayır, biz size niye anlaşma yapalım lan?
Ya siz şu Sakar'ı bir yok edin var ya, sizlere var ya bol bol çürük et vereceğiz. Bu çürük etlerle istediğiniz kadar yemek yiyebilirsiniz la. Yeter ki öldürün la şu Sakar'ı.
Biz neden Sakar öldüremiyor, öldürüyoruz? Siz niye öldürmüyorsunuz?
Ona siz de biz birlik olursak vallahi bu Sakar'ın işini bitirebiliriz. Bu Sakar'ı biz hiç sevmiyoruz la. Ona vallahi delinin önüne gidene la. Şunun işini bitirin var ya. Sizlere bol bol böyle çiğ et vereceğiz. İstediğiniz her şeyi yapacağız la.
Sizlerle bir şartla şey yaparım, anlaşma yaparım.
Ha söyle bakalım ne istiyorsun?
Bizim bir geleneğimiz var. Bu çiğ eti siz de yiyeceksiniz, tamam mı?
Ha
Abi vallahi biz onu yiyemeyiz abi, yani olmaz da.
Beni alakadar etmez. Ya bu çiğ eti yersiniz yoksa biz anlaşmada yokuz.
Hani tamam la abi, vallahi yerim lan çiğ etinizi, tamam la, yeter ki Sakar'ı öldürün.
Vay sizi vay vay. Beni öldürmek için arkadaşlar evimin önüne tuzak kuran kişiler bunlar. Ben de diyorum bunlar arkadaşlar kim? Şunlara bakın lan. Zombilerle işbirliği yapacaklarmış. Benim bir de fotoğrafımı katmışlar arkadaşlar öldürmeleri için. Bekleyin oğlum. Ben sizden intikam almasını bilmez miyim lan? Arkadaşlar şimdi kendi evimi yukarıya taşıyacağım. Bakalım şimdi arkadaşlar evime yetişebilecekler mi? Yoksa yetişemeyecekler mi?
Hani abi hamburger var mı?
Lan yeni koymadım. Yiyin işte hamburgerlerinizi. Şimdi arkadaşlar hemen kendime yukarıya bir yer yapacağım. Bakalım arkadaşlar oraya da kendi evimi taşıyacağım ve yukarıda artık kendimi arkadaşlar korunaklı halde yapacağım. Bakalım bu sefer gelebilecekler mi? Zombilerin arkadaşlar işini nasıl bitiriyorum hep beraber göreceğiz. Hemen şöyle arkadaşlar merdivenlerimizi alalım bakalım. Evet arkadaşlar merdivenlerimi aldım. Şimdi hızlıca başlıyorum. Şöyle ilk önce ee, büyüklüğüne göre arkadaşlar tabii ki merdivenlerimi çekeceğim. Hemen şöyle aldım bunları. Hop tamam. Şöyle arkadaşlar ilk önce şunları bir katalım. Şöyle. Hop bunları şöyle kattık. Tamam, daha sonra merdivenlerimiz arkadaşlar. Aynı şekilde böyle yapacağım. Daha sonra diğer merdivenimiz. Bu şekilde arkadaşlar yukarıya doğru çıkacağım ve en yukarı çıktıktan sonra da kendi evimi arkadaşlar oraya doğru kopyalayacağım. Bakalım arkadaşlar bu sefer bunların anlaşması işe yarayacak mı yoksa yaramayacak mı hep beraber göreceğiz.
Baba gelebilecekler mi sence?
Yok oğlum, bu sefer gelemeyecekler işte. Öyle bir sorunları olacak. Ama arkadaşlar bizim dikkatli olmamız lazım. Her an yanımıza gelebilirler çünkü. Hemen şöyle hop bunları hallettim. Tamam, bunları da hemen şöyle hallettim mi? Oh, hızlı bir şekilde arkadaşlar yukarı çıkacak gibi görünüyoruz. Şöyle hop tamam. Hop şöyle katalım. Allah, bu biraz uzun sürecek, yapacak bir şey yok ama Allah yine aşağı düştük ya. Neyse bunları hiç be- beceremiyorum ben arkadaşlar. Biraz zor iş ama yapacak bir şey yok. Artık kendimizi korunaklı almamız lazım. Çünkü bu zombiler arkadaşlar bizi bir kere ısırdı mı onların virüsüne bulaş, bulaşabiliriz. Onlar o yüzden zaten zombilerle işbirliği yaptılar. O yüzden arkadaşlar kendime biraz dikkatli, dikkatli olmam gerekecek. Hemen şöyle şunları hemen şöyle katalım. Bu arada böyle videonun devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kendi evimizi arkadaşlar korunaklı hale getiriyoruz. Şöyle hop bunları da böyle getirdim. Allah!
Ya of, dakikada bir düşüp duruyorum ya buraya. Bu kadar da zor olmaz ama ya. Tamam arkadaşlar, bayağı yukarı çıkmamız lazım. Neyse biraz yukarı çıktıktan sonra geri geliyorum arkadaşlar. Elimde bayağı bir blok kalmadı. Vallahi da bayağı yukarı çıktım. Köyler şu an minicik gözüküyor.
Ana hamburger.
Başlayacağım hamburgerinize de sizin de ya. Sabahtan beri hamburger deyip duruyor zaten bunlar da. Neyse bu kadarcık galiba büyüklük yeterli. Şimdi hızlıca şu evimizin alanını yapacağım. Bakalım bu evimizin alanı arkadaşlar blok yetecek mi? Allah, kazmam nerede benim? Kesin aşağıya uçtu. Hop aşağıdan arkadaşlar kazmamı aldım. Biraz da blok aldım yanıma. Hemen devam edelim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü arkadaşlar oyunun birazcık donma yaşadım. Hemen şöyle devam edelim o zaman. Hop hemen böyle. Evimiz için arkadaşlar bir alan lazım. Yoksa evimizi arkadaşlar yukarıya katamayız ve sorun yaşayabiliriz. Evimiz bayağı bir büyük çünkü. Şöyle. Hop hadi oğlum hadi oğlum. Daha sonra komut kullanacağım zaten. Şöyle hızlıca. Buradan böyle. Hop tamam. Bu kadarcık büyüklük yeterli şimdilik. Hemen buradan komutumuzu kullanalım. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Hop böyle. Tamam. Hadi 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 hadi. Tamam buraya da geldim. Buraya yapıştırdık. Hop böyle yaptım mı? Tamam. Evimiz arkadaşlar koyabileceğimiz biraz daha büyüklük yapmam lazım. Evimiz büyük olduğu için. Şöyle buradan buraya. Hop hemen geliyorum. Buradan da buraya yaptım. Tamam. Evimiz arkadaşlar şimdi yerine koyabiliriz. Hemen evimizi yerleştirelim buraya. Evet arkadaşlar, evi sonunda getirmeyi başardım. Küçük bir sorunlar yaşadım ama yapacak bir şey yok. Bu sorunlar da arkadaşlar tabii ki de yaşayacağız. Gördüğünüz gibi bütün eşyalarım her tarafa dağıldı. Bu şekilde. Ama bu eşyaları bir türlü toparlamaya başaracağız arkadaşlar. Şöyle hemen eşyalarımın hepsini toparlayayım. Allah, her tarafa dağılmış bu eşyalarım. Neyse bir kısmını toparlamış oldum. Neyse bunları arkadaşlar daha, daha sonra düzenleyeceğimi düşünüyorum artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen evimin önünde arkadaşlar bunlara tuzaklar koyacağım. Zombiler geldiğinde tuzaklara yakalayıp arkadaşlar ölmesini sağlayacağım. Hemen şimdi hemen şöyle tuzaklarımızı katmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tuzak eşyalarımızı aldık ama sadece bir kazmamız kaldı. Bu kazmayı da arkadaşlar tabii ki de bizim kendi kazmamızı kullanacağız. Hemen elmas kazmamızı alalım ve işi koyalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir tuzak hazırlayabileceğiz. Hemen şöyle merdivenlerimizi arkadaşlar tek tek eklemeye başlayalım. İlk önce spike'lardan başlayacağım. Biliyorsunuz spike'lar arkadaşlar zombiler dokundukça daha hızlı bir şekilde ölmesini sağlıyor. O yüzden biraz arkadaşlar onlardan fazla katmayı düşünüyorum. Hemen şöyle bunlardan biraz fazla katalım ki zombiler arkadaşlar yukarıya çıkamayana kadar ölsünler arkadaşlar. Yani çıkana kadar Ne çıkamayana ne ya? Çıkana kadar ölsün arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bakalım. Ee, daha ne ekleyebiliriz? Bir de böyle arkadaşlar yok olma gibi bir eşya, e, eşyamız daha var. Ondan da eklemeyi düşünüyorum. Ama ilk önce şu spike'ları ekledikten sonra arkadaşlar diğerleri kolaylaşacak zaten. Oh şunları katalım. Bayağı bir spike attım ama var ya. Şöyle.
Ana hamburger var mı?
Hamburger yok bugün. Yapacak bir şey yok. Ha elinizdeki hamburger hamburgerlerle değerlendirin yani. Yiyin onları.
Ana tamam abi.
Heh, onları yiyin siz. Ben ilk önce arkadaşlar kendimi korunaklı hale getirmem lazım. Evimi de arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan aldım ve yukarıya taşıdım. Şurayı arkadaşlar hemen söndürmem lazım. Hemen gideyim burayı da söndüreyim. Daha sonra evimi arkadaşlar daha buraya geri getirmem lazım. Zırhlarım falan daha burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bu evi nasıl bir daha aşağı indireceğim onu bile düşünüyorum. Ama Allah Allah ben bile ölüyorum. Bu ne ya böyle? Bayağı güvenli olmuş yalnız bu ev ha. Şöyle. Hop bir dakika. Şunlardan katacağım. Allah niye katamıyorum ya? Ee, şöyle mi katacağız acaba? Heh, tamam oldu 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 oldu. Şöyle katarsak arkadaşlar. Bir dakika ben katamıyorum da. Şöyle hallederiz bunları. Ee, buraya kattık. Tamam bir kısım burada olsun. Bir tanesi burada olsun. Ee, bunu da buraya kat buraya katayım. Bunu buraya katayım. Oh bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya. Şöyle kattım arkadaşlar. Tamam. Artık arkadaşlar gördüğünüz gibi merdivenimiz biraz daha güçlenmiş oldu. Hem arkadaşlar çukurlara düşebiliyorlar. Hem de spike'lardan arkadaşlar kurtulamıyorlar. Ben bile kurtulamıyorum demin gördüğünüz gibi ölüyordum az kalsın. Şöyle şunları hallettim. Bunları kattım böyle. Oh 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 kat oğlum kat kat oğlum kat. Şunları da katalım. Hop bir dakika katamadım. Şunlardan katayım o zaman. Şöyle kattık mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi aşağı düşmeleri için bir de bir yer yapacağım. Hemen oraya da arkadaşlar ayarlayalım. Şuradan aşağı düşerlerse hiçbir sorun olmaz diye düşünüyorum. Hop buradan da ayarlayacağım onu. Şöyle. Tamam. Buradan da ayarlayalım. Of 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 tamam. Şunları da ayarladık. Kendime bir de silah ayarlayacağım arkadaşlar. Yukarıdan sıkarak onların işini bitireceğim. Bakalım bana arkadaşlar karşılık verebilecekler mi? Şöyle şunları ayarladım. Hop burayı da arkadaşlar şöyle kapattım. Tamam. Gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşlar merdivenlerimiz tamamdır. Hemen şu ortaya da bir tane açayım şöyle. Hop buraya katayım. Heh, tamam. Şöyle hemen arkadaşlar bir üstüne katacağım. Şuraya geldi mi? Hemen burayı da yapalım. Hop bir dakika şurayı kapatayım. Hop diğer tarafa da aynı şekil. Hop şuraya arkadaşlar tamamdır. Allah. Vallahi süper. Hemen arkadaşlar geçelim önümüze. Bekleyelim bakalım gelecekler mi? Be, sonunda ve rahata geliştim vallahi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bu sonunda rahatladım. Kimse de yok, bir şey de yok, bir ses de yok.
Kimse var mı lan?
Ha, ne oluyor lan? Zombiler mi geldi yoksa?
Bakayım şöyle. Aa, zombiler gelmiş. Arkadaşlar zombiler gelmiş. Hemen silahlarımı almam lazım. Silahlarımı almam lazım. Neredeydi lan silahlarım? Burada, burada mıydı? Bir dakika şuna bakayım. Aha burada değil. Burada mıydı? Şuna bakayım hemen. Açın lan açın. Aha burada değil. Burada mıydı? Aha burada. Tamam. Şunların hepsini alalım arkadaşlar. Gelin lan buraya zombiler. İşinizi bitireceğim oğlum sizin. Kimsiniz lan siz? Allah merdivenlere kadar geldiyse arkadaşlar sorun yaşıyor demektir. Geber lan sen, geber lan. Allah geldi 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 geldi. Ay ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Arkadaşlar öldürdü bunlar beni. Çatıya çıktı bu korkudan. Gelin lan buraya şimdi. Oğlum hepinizi öldüreceğim lan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bossları bile var. Gel lan buraya.
Vaa!
Ha, oğlum gelin lan, ne anlaşması yaptınız lan? Arkadaşlar bu Mahmutlardan intikamımı alacağım, beklesin onlar. Vallahi arkadaşlar bunlar yüzünden var ya başıma gelmeye kalmadı. Şunları öldürmem lazım. Geberin oğlum, geberin oğlum. Hiçbiriniz öldüremeyeceksiniz lan beni. İnşallah mermim yeter arkadaşlar. Şöyle hemen hepsini indirirsem. Hadi lan gelin lan buradan, gelin lan buradan. Atla lan aşağı. Tamam arkadaşlar ölüyorlar, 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 tamam. Yavaş yavaş arkadaşlar öldürmeye başarıyorum bunları. Sen de öl lan, sen de öl lan. Geberin oğlum, geberin oğlum. Aha, vallahi ölüyorlar, vallahi ölüyorlar, vallahi ölüyorlar.
Vaa!
Hani bağırma lan, bağırma lan. Tamam bunu da öldürdük arkadaşlar. Sen de geber, sen de geber. Şundan da işini bitirelim. Aha bunlar da öldü. Allah mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Bir dakika bekle, bekle, bekle. Of, ucuz kurtuldum arkadaşlar. Bir dakika. Ah, hala kapının önündeler. Vallahi demin öldüm ama arkadaşlar bir daha ölmeyi düşünmüyorum. Bekle lan sen, gel lan buraya. Gel lan buraya, aşağı düş. Aha bu da aşağı düştü arkadaşlar. Şundan işini bitireceğim. Sana gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel lan buraya, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Tamam arkadaşlar bunu da işini bitiriyorum. Of, bu da öldü. Süper. Başka zombi kaldı mı? Gidin lan buradan, bütün tuzakları yiyeceksiniz oğlum. Bütün tuzakları yiyeceksiniz. Bu da öldü arkadaşlar, süper. Şunu da işini bitireyim. Gel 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 gel. İşim bitti oğlum, işim bitti oğlum. Aşağıda arkadaşlar boss var zaten. Ah, bütün zombiler bizim köylüleri öldürüyor. Bir dakika. Onlar arkadaşlar işini bitireceğim. Şöyle hemen öldüreyim şunları da ilk önce. Öldürmeyin lan köylüleri, öldürmeyin lan.
Abi valla hamburger.
Hala hamburger diyor, hala hamburger diyor. Ölüyorsunuz oğlum. Bir dakika, geldim yardıma, geldim yardıma. Geberin lan, geberin lan, karışmayın lan köylülere. Allah! Şöyle arkadaşlar şunları işini bitireyim. Allah mermi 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 bitti, mermi bitti, mermi bitti. Bir dakika, gelme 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 gelme. Tamam sen de öl. Sizin de işinizi bitireceğim. Aha Mahmut da orada. Mahmut yardım et. Mahmut yardım et.
Abi hamburger.
Hamburgerinize başlayayım sizin. Hamburgerinize başlayayım sizin. Aa! Hala geliyor. Ölen boss geber lan sen de.
Vaa! Ölmem ben.
Aha konuşuyor bu. Kılıç çek, kılıç çek. Aha geç kılıç da. Geber lan, geber lan. Aha öldürdüm vallahi arkadaşlar. Bunun işini bitirdim. Ne oldu lan zombiler? Bu sefer beni öldüremeyeceksiniz oğlum. Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben gidiyorum. Evimi Aşağı indireceğim. Artık zombilerden bir tane bile kalmadı arkadaşlar. Artık gelmezler diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.